Merhaba, ben Nilay. Bugün çocukların ve bizim yani yetişkinlerin ekran kullanımı hakkında konuşacağız. Bir de artık çocuklar büyüdüğünde kendi telefonları olacak. O durumda ne yapacağız? Bu konulardan bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Bazen şöyle bir geriye çekilip ne yapıyoruz, ne durumdayız diye düşünüyorum. Aile için arada sırada bir iç kontrolün bu kadar da koşturmacada işe yaradığına inanıyorum. İnsanın şahsi hedefleri kadar ailesi için öngörülen hedefleri de önemli. Son zamanlarda beni düşündüren konulardan biri de haliyle pandemi sebebiyle ekran konusu oldu. Ekran, tablet, bilgisayar derken telefon konusunda da düşünmeye başladım. Hem kendim için hem de yaşı daha küçük olsa da Zeynep için. Böyle bir konuda aklıma takıldığında ben hemen onun hakkında ya bir kitap arıyorum ya direkt konuyla ilgili kitap bulamadıysam internette araştırmalar yapıyorum. Psikologlar ne diyor? Hepsine toplu halde şöyle bir bakıyorum. Bu konuyu incelerken de önce acaba anne baba olarak biz ne yapıyoruz diye düşündüm. Şimdi evde ekran saatlerinde bir programımız var. O konuyu masaya yatırıp zamanında şöyle bir karar vermiştik. Tabletinde iki oyunu var. Herhangi birisini oynayabilir. Ancak zaman kısıtı var. Tabletin günlük kullanımı bittiğinde tablet ona bir uyarı veriyor. Şu kadar zamanın kaldı diyor. Böylece en başından anlaşmış olduğumuz için her seferinde bir kavga kıyamet kopmuyor. O da kendi programını kendi yapabiliyor böylece. Hafta sonları da bir tane ailecek izleyebileceğimiz uzun bir çizgi film programımız var. Bir tane de kısa dizi dizi çizgi filmler var ya, onlardan hakkı var. Bazen de konunun böyle çok büyük bir yer kaplamaması için, yani konunun gazını almak için çılgınlık yapıp kısa dizilerden birkaç tane izliyoruz. Ekran konusunu biz böyle çözüyoruz. Sıfır ekran romantizmine hiçbir zaman girmedim. Çünkü bu artık o kadar yaygın ki çocukların kendi aralarında sosyalleşme sebebi bile oluyor. Bu arada en büyük kısıtımız 3 yaşa kadar sıfır ekrandı. Çizgi film, tablet hiçbir şey yoktu. Bence şu an oyunu, çizgi filmi sevmesine rağmen zaman kısıtlarında kıyameti koparmamasının sebeplerinden en büyüğü bu kısıtlama olabilir. Bu arada geçenlerde bir seminere katıldım. Konusu şuydu: pandemi döneminde ebeveyn çocuk etkileşimi. Seminer bir saat sürdü. Sonunda da sorularımızı sorabilecektik uzmana. Sorulardan biri şöyleydi. 3 yaşındaki oğlum telefonu elinden bırakmıyor. Uyanık olduğu süre boyunca çizgi film izleyip oyun oynuyor. Ne yapmalıyım? Benim aklıma bir cevap geldi ama yani hem de çok netti. Ama fazla net olduğu için kafada karıştırabilirdi. Yani alın telefonu elinden. Sonuna kadar bekledim. Acaba psikolog buna ne cevap verecek? Çünkü soru çok zor. Neyse sonunda dedi ki sonsuz kibarca, belki de çocuk kendine daha cazip bir partner bulamıyordur. Bu konu üzerinde bir düşünün.
Yani ne diyeyim, bu kadar kırmadan ancak böyle cevaplanırdı herhalde. Neyse, orayı geçelim. Şimdi bir de yaşı geldiğinde telefon sahibi olma konusu var ki o bayağı tedirgin edici bir konu. Telefon sahibi olma konusunda bazı uzmanlar alt sınırı 12 diye belirliyor ama yaşının üzerinde içeriğe ulaşması gibi bir sorun da olabilir. Aklımıza hemen onu ve telefonunu kontrol etmek gelebilir ama bu kesinlikle önerilmeyen bir şey. Biz daha o günlere gelmedik ama kontrol edildiği için, kontrol ettikleri için çocuğuyla arası bozulmayan ebeveyne ben denk gelmedim. Peki ya elinden bırakmazsa o telefonu konusu var. Burada da sanırım iş yine rol model olmaya geliyor. Her zaman olduğu gibi. Ben de dedim ki kendime, evde elimde sürekli telefon sanki beni mutlu eden tek şey ya da var eden şeylerin hepsi onun içindeymiş gibi davranırsam ve şimdiden ona bir yol göstermezsem ondan bunu bekleyemem. Dolayısıyla iş benim kullanım şeklime geldi dayandı. Ben hiç böyle telefonuyla aşk yaşayan biri olmadım. Yani bir arkadaşım konuşurken arkadaşımın yüzüne bakarım. Yüzüne bakmayı tercih ederim. Evde sohbet ederken telefona bakmam. Ama bazen işlerimin bir kısmı da oradan yürüdüğü için ayarının kaçtığını fark ediyorum. Ben de kendime bir telefon kullanma programı yaptım. Attığım en büyük adım şu. Telefonuma bir kısıt koydum. Akşam 10'da telefonum tüm uygulamaları kapatıyor. Ta ki sabah 8'e kadar. Yani telefonun bir tek telefon olma özelliği kalıyor. Geri kalan her şeyi kapatıyor. Dolayısıyla akşam ondan sonra hayat biraz eski haline dönmeye başlıyor. Bu benim programımın gece kısmı. Zeynep zaten 9 gibi yatıyor. Sabah da genelde çok erken kalkıyor. Peki gündüzleri ne olacak? Gündüzler için kendime bir telefon kullanım saat aralığı yaptım. Instagram'da bir şey paylaşacaksam paylaşıp hemen bırakıyorum. YouTube paylaşımı zaten önceden çekiliyor ve programlanmış oluyor. Ona sürekli dönüp dönüp bakmama gerek kalmıyor. Araştırmalarım için telefon değil bilgisayar kullanıyorum ve bilgisayar başında çalışırken telefonumu uzak bir yere bırakıyorum ki hemen alıp sürekli elimin altında uğraşmayayım onunla. Bir de yemek yaparken, evle ilgilenirken podcast dinliyorum. Bu bana bir şeyler öğrenmek için vakit kazandırıyor. Zaten onda da telefon elimde öylece ona bakmadığım için sorun olmuyor. Kendime telefonsuz, ekransız, bomboş bir zaman yaratmak beni çocukluğuma döndürdü bir açıdan. Ben pek keyif aldım ama bizim çocukların çocuklukları şu an biliyorsunuz ekranla geçiyor. Bu konuda okuma yaparken bir şey fark ettim. Çocukların da gençlerin de programları çok yoğun. Pandemi öncesini hatırlayın. Şöyle bir bakınca ben hafta içi akşama kadar okula giden çocukların çoğunlukla akşam ödev yaptığı, hafta sonunda ekstra etkinliklerle geçirdiğini görürdüm hep. Üstelik bu etkinlikleri sevip sevmedikleri bile belli olmazdı. Bizim neslimizin ben yapamadım, o yapsıncılığı çocukları oradan oraya sürüklüyordu zaten. Hal böyleyken Mola verme tanımımız da çok değişmişti. Hala da öyle. Yani eğer ders çalışmıyorsa, bizim onun için belki de çaktırmadan zorla ürettiğimiz bir proje üzerinde uğraşmıyorsa molası genellikle ekran oluyor. Diyoruz ki o zaman birazcık çizgi film izle, oyun oyna tablette. Halbuki bu ekran aktiviteleri dinlendiren şeyler değil. Bunlar başlı başına bir iş. Boş olmak, kendi halinde kalmak diye bir şey yok. Çünkü muhtemelen çocuklardan çok biz onların sıkılmasından çok korkuyoruz. Anneler böyle bir çaresizlik ve yetersizlik duygusuna kapılıyorlar. Bunu hep duyuyorum. Bunu da düşünürken aklıma şu geldi. Hani hep biz geçmişten bahsederken ya biz bugünkü çocuklar gibi miydik? Sabah sokağa bir çıkardık akşama kadar. Şimdikiler apartman çocuğu deriz ya. Tamam biz oynardık da sanki geçmişten sadece böyle işimize gelen anıları çağırıp onları anlatıyoruz gibi geliyor bazen. Yani biz ne yapalım, kentleşme, bu güvensizlik ortamı çocukları böyle ekrana bağladı ya getirmeye çalışıyoruz biraz. Belki de durumu kullanıyoruz hafif hafif. Ya da şöyle dışarı çıkıp başına bir şey geleceğine varsın ekrana baksın. Tamam iyi hoş da başına bir şey gelmemesinin karşılığı ekran değil ki. Yani iki ayrı meseleyi böyle bağlamak, yani ne bileyim. Şimdi gelelim geçmişte olan bir şeye daha. Hatırlarsanız bazen köye, anneannemizin yanına giderdik, babaannemizin yanına giderdik. Bazen çocuksuz bir eve tüm gün süren bir misafirliğe giderdik. Sadece hava çok sıcak, bugün işte dışarı çıkma diyerek evde tutulduğumuz da olurdu. Böyle durumlarda söylediğimiz tek bir kelime vardı: sıkıldım. Onlar da bize derdi ki sıkıcan iyidir, kolay çıkmaz. Nefret ederdim bu cümleden ama galiba bunun altında şöyle bir şey yatıyor. Bu can sıkıntısıyla tek başına başa çıkabilirsen neler neler başarırsın. Kolay kolay sırtın yere gelmez. Şimdi düşünüyorum, sosyal medya çocukları ele geçirirse ne olur? Ne var işte, çocuk eğleniyor, kötü bir şey de yapmıyor. Ama biz yetişkinler bile bir sosyal medya yüzünden böyle çıldırmışken henüz keşfe yeni başlamış çocukların hali ne olur? Kişilikleri nasıl yerlere sapar, beğeni, estetik, değerli olan, olmayan konularında nerelere giderler? Çözümü var mı derseniz o telefonu elbet bir gün alacağız. Benim şahsi fikrim bunun 14 yaş civarında olması yönünde. O güne kadar konuya hazırlık yapmak, hem kendimi terbiye etmek hem de onunla sosyal medyada neler var, neler olabilir konusunda konuşmak. Bunları planlıyorum. Sosyal medyada neler paylaşılır, neler paylaşılmaz, paylaşılmamalıdır. Orada birileri sana bir şey sordu, söyledi diye cevap vermek zorunda değilsin gibi. Gerçek hayattaki gibi aslında o insanları tanımıyorsun. Hesabın kapalı olmalı ve kontrol edebildiğin bir çevren olmalı gibi. Nasıl normal hayata böyle detaylı detaylı konuşuyoruz yaralandıklarında ya da yeni bir şey denediklerinde Biz de deneyimlerimizi paylaşıyoruz. Aynısını sosyal medya için de yapmak gerek. Hepimizin, yani bütün ailelerin aynı konularla karşılaştığını çevremden de hep görüyorum. Sanırım esas mesele çözüm üretmek istemek ve buna enerjimizin olması. Peki, sizin bu konuya yaklaşımınız ne? Neler yapıyorsunuz bu konuyla ilgili? Yorumlarda siz de paylaşın ki hep beraber çoğalalım. Birbirimizin deneyimlerinden böyle bir esinlenelim. Belki örnek alalım birbirimizden. Bundan sonraki videolarda da tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.